Zamanı takip etmek herkesin işidir. Ama aynı anda üç farklı zamanı yaşamak kendi zamanının efendisi olmayı gerektirir. Bugün zamanı biraz daha farklı okuyacağız. Çünkü bu saat size sadece bulunduğunuz yerin zamanını değil, bazen aklınızın, bazense kalbinizin olduğu yerin zamanını gösterecek. Sıfırdan başlattığımız üç yüz dolar altı Japon saat koleksiyonumuzun bugün dördüncü üyesine ve ilk G M T saatimize birlikte merhaba diyeceğiz. Ama unutmayın, bu sadece saatleri toplamakla ilgili değil. Bu zamanı kovalamak yerine ona hükmetmeyi seçmekle ilgili bir video olacak. Herkese merhaba. Ben Deniz Ali Ferhat Sırataş ve burası MOM3NTUM. Kendi tarzını, karakterini ve disiplinini inşa etmeye çalışan genç adamların adresi. Momentum'da her videoda kendimize yeni bir parça ekliyoruz. Bugün kutusunu açacağımız saat, koleksiyonumuzun dördüncü üyesi ve söylediğimiz gibi aynı zamanda ilk G M T modeli. Seiko beş Sports G M T S S K sıfır sıfır üç J bir, namı değer Blueberry. Yine faydalı bilgilerle dolu, keyifli ve çok şey öğreneceğimiz bir video olacak. O yüzden arkanıza yaslanın ve benimle birlikte G M T saatlerin dünyasına adım atmaya hazır olun. Seiko, Japon saatçiliğinin gerçek anlamda omurgası. bin dokuz yüz altmış dokuzda tanıttığı Quartz Astron ile saatçilik dünyasında bir devrim başlattı. Bu devrim sadece zamanın ölçüm şeklini değiştirmedi, aynı zamanda Seiko'yu modern saatçilik tarihinin temel taşlarından biri haline getirdi. Bugün hala Presage serisiyle zerafeti, Seiko beş ile sağlamlığı, ulaşılabilirliği ve Grand Seiko ile ise kusursuzluk idealini temsil etmeye devam ediyor. Seiko her seviyeden saat severe hitap eden çok yönlü bir marka. Ve biz de bugün onun o çok yönlü kimliğinin yanı sıra G M T gibi komplike bir yapıyı ilk kez bu fiyat segmentine taşıması sayesinde bu muazzam modeli koleksiyonumuza katıp onu inceleme fırsatı buluyoruz. iki bin yirmi ikide saat severlere tanıtılan ve yine aynı sene yeni G M T saatlerini tanıtan üst segment markaları bile sollayıp saat piyasasını alt üst eden Seiko'nun bu mekanik G M T modelini almak, üç yüz dolar altı Japon saat koleksiyonu yapma fikri aklıma geldiği andan itibaren ilk hedefimdi. Ama bir problem vardı, büyük bir problem. Fiyatı üç yüz dolar sınırımızı bayağı bir aşıyordu. Hatta bu yüzden serinin adını beş yüz dolar altı Japon saat koleksiyonu yapmayı bile düşündüm. Ama sonra kararımı verdim. Bu koleksiyon herkesin ulaşabileceği saatlerden oluşmalıydı. Ve ben bu saati o sınırın içine dahil etmek zorundaydım. Yaklaşık bir buçuk ay boyunca neredeyse her gün bu modeli araştırdım. Saatle alakalı aklınıza gelebilecek her platformu defalarca kez taradım. Açık arttırmalara katıldım. Hatta havalimanından tax free, yani vergisiz alsam acaba daha uyguna gelir mi diye seyahatlerim sırasında havalimanı mağazalarıyla pazarlığa bile tutuştum.
Zaten Türkiye'de bulunduğum süre zarfında saatin özellikle bu versiyonunun bütün mağazalarda tükenmiş olduğunu ancak sipariş edersem edinebileceğimi deneyimledim. Nihayetinde arkadaşlar eBay üzerinden Amerikalı bir satıcıyla yine tabii ki sıkı bir pazarlık yaparak kargo ve gümrük dahil üç yüz on dolara almayı başardım. Evet, limitimizi on dolar aşmıştık ama o çok istediğim J bir versiyonuna, yani kadranında Made in Japan ibaresi taşıyan üretime ulaşmayı başarmıştım. Bu ibare benim koleksiyon anlayışımda Seiko saatler özelinde kritik bir detay. Bazen aradığınız şey tam olarak neyi aradığınızı bilmektir. Zaferle sonuçlanan arayışın sonunda bu saat benim G M T saatlere olan ilgimin koleksiyonuma yansımış en somut hali oldu. G M T benim açık ara en sevdiğim komplikasyonlardan biri. Çünkü arkadaşlar bir saatin görevi bize sadece zamanı göstermesi değildir. Aslında bize şimdiki zamanı göstermesidir. Ve G M T komplikasyonlu bir saat aynı anda birden fazla şimdiyi yaşamamıza olanak tanır. Özellikle farklı ülkelerde yaşayan sevdikleriniz varsa, uluslararası çalışıyor ya da sık seyahat ediyorsanız kolunuzda zamanın üç farklı versiyonunu taşıyabilmek size yalnızca pratiklik değil, aynı zamanda onunla duygusal bir bağ kurmanıza da olanak sağlar. Bu arada G M T'nin açılımı Greenwich Mean Time. İngiltere'de bulunan Greenwich kasabasındaki Greenwich Rasathanesi dünya zamanının sıfır noktası kabul edilir. İşte bu da İngiltere Krallığı'nın zamanında dünyaya hükmetmiş olmasının günümüze ulaşmış yansımalarından sadece bir tanesi. Neyse. G M T saatler de kendi içinde ikiye ayrılır. Bunlardan ilkine Office ya da Color G M T, diğerine ise Traveler veya Flyer G M T denir. Her ikisi de lokal saat dışında G M T kolları sayesinde ikinci ve bazı modellerde döner bezelleri sayesinde üçüncü bir zaman dilimini takip etmemize olanak sağlar. Blueberry ise arkadaşlar bir Office G M T. Yani G M T kolunu saatten bağımsız her seferinde bir saat atlayacak şekilde ayarlayıp farklı zaman dilimlerini takip etmenizi sağlıyor. Bu özellikle evden çalışıp sık seyahat etmeyenler için ideal bir sistem. Zira seyahat ettiğimiz, yani zaman dilimi değiştirdiğimiz durumlarda saati tekrardan ayarlamamız gerekebiliyor. Tabii mekanik saat tutkunları bunu seve seve yaptıkları için bunun çok büyük bir problem olacağını zannetmiyorum. Traveler G M T'lerde ise normal saat ayarı yapılırken G M T kolu hareket etmediği için genellikle sık seyahat edenler G M T kolunu kendi yerel saatlerine göre ayarlayıp ana saat kolunu hızlıca bir saat ileri veya geri alabilirler. Böylece yeni saat dilimine geçebilirler. Benim gibi biri içinse Office G M T biçilmiş kaftan. Çünkü farklı ülkelerde yaşayan ailem ve sevdiğim sayesinde zaman farklarını aktif olarak takip etmem gereken bir hayatım var. Seyahat ettiğim durumlarda da ya hızlı bir ayarlamayla ya da sadece bezeli kullanarak bulunduğum yerin zaman dilimine kolayca adapte olabiliyorum.
Neyse, bu saatte G M T komplikasyonunu nasıl kullandığımızı zaten birazdan size detaylıca anlatacağım. O yüzden şimdi daha fazla beklemeden kutumuzu açalım ve benim bu koleksiyonda olmazsa olmaz kesinlikle istediğim şu güzel saatin detaylarına yakından bakalım. Saat sade ama özenli bir kutuda geliyor. İçinde Seiko'nun klasik sunumu ve saatin dokümanları yer alıyor. Saat elinize ilk geçtiğinde fark ettiğiniz şey kalite hissi oluyor. Güçlü ama kaba durmuyor. Kadran derin mavi tonlara sahip. Renk geçişli bezeli ve parlak indisleriyle ben buradayım diyen ama bunu bağırmadan yapan bir saat. Güneş ışığı altında sunburst efektiyle ışığı yansıtan hoş ve dinamik bir yapıya sahip. Gövde formu klasik Seiko beş D N A'sını taşıyor. Yani saat hem sportif hem de günlük kullanıma uygun olduğunu hissettiriyor. Saat altı ve dokuz yönlerinde elips, on iki yönünde üçgen, diğer saatlerde ise yuvarlak indisler kullanılmış. Tüm indislerin çevresinde parlak metal çerçeve var. Işığı yakaladıkça çok hoş bir kontrast oluşturuyor. Akrep ve yelkovan kolları ise arrow style, yani ok tarzında tasarlanmış. Saniye kolu ise arkasında indislerle uyumlu yuvarlak bir detay bulunan ince bir kol. Kadranın üzerinde hoş bir hareket oluşturuyor. G M T kolu kırmızı renkte ve ok uçlu. Bu haliyle diğer kollardan kolayca ayırt edilebiliyor. Saatin kadranın içine yerleştirilmiş yirmi dört saatlik zaman çizelgesine göre hareket ediyor. Saat on iki yönünde Seiko ve Seiko beş logosu, altı yönünde ise otomatik ve hemen altında kırmızı renkte G M T yazılarını görüyoruz. Kadranın en aşağısında ise benim özellikle peşine düştüğüm Made in Japan ifadesi yer alıyor. Her detay yerli yerinde. O yüzden kalabalık değil ama dolu bir görüntü sunuyor.
Bezel kısmı çift renk ve Seiko bu modelde bezeli yine Hardlex kaplayıp çizilmeye karşı güçlendirmiş. Yine yirmi dört saatlik parçalara ayrılmış ve üst yarısı yani siyah kısmı geceyi, alt yarısı yani mavi kısmı ise gündüzü temsil ediyor. Aynı zamanda bahsettiğimiz gibi ışıkla renk değiştirebildiği için saate hem estetik hem de dinamik bir hava katıyor. Arkadaşlar ben bu detaya bayılıyorum. Çünkü zamanı ikiye ayıran bu görsel sayesinde sadece onu okumanın dışında bize hayal etme imkanı da sunuyor. Bezeli sessiz hareket ediyor ve çift yöne dönebiliyor. Zaten bu sayede aynı anda üçüncü bir saat dilimini de takip edebiliyoruz. Saatin su geçirmezliğinden kadranda bahsedilmiyor ama yüz metre olarak belirlenmiş su geçirmezliğiyle günlük kullanıma, ayrıca dikkatli olmak kaydıyla da hafif yüzme aktivitelerine elverişli olduğundan bahsetmiş olalım. Saat üç yönünde ise bir tarih penceresi bizleri karşılıyor. Beyaz zemin üzerine siyah rakamlarla ve üzerindeki büyüteçle yüksek bir okunulabilirlik, hoş bir işlevsellik sunuyor. Fosfor performansı ise şaşılacak derecede iyi. Seiko'nun LumiBrite teknolojisi sayesinde beklenenden çok daha güçlü ve uzun bir karanlık performansı sunuyor. Saatin camı Seiko'nun kendi geliştirdiği, kolay kolay da vazgeçmediği Hardlex kristal cam. Klasik bir mineral camdan daha dayanıklı, darbelere karşı güçlü. Ama safir kadar sert değil ve dolayısıyla o kadar yüksek bir çizilme direnci de sunmuyor. Bu anlamda Hardlex'i mineral ve safir cam arasında bir yere konumlandırmak doğru olacaktır. Saatin kasa çapı kırk iki buçuk milimetre. Kalınlığı on üç nokta altı milimetre. Elbette G M T komplikasyonu nedeniyle biraz kalın ama kesinlikle kaba durmuyor. Ve lug to lug yani boynuz aralığı kırk altı milimetre. Bilekte duruşuna gelecek olursak, kompakt lug tasarımı sayesinde iri gözükmesine rağmen rahat taşınabiliyor. Dengeli bir ağırlık hissi var. Ne çok ağır ne de hafif. Yani size kolunuzda bir saat taşıdığınızı sizi rahatsız etmeden hissettiriyor. Ne kıyafeti boğuyor ne de bilekte silik kalıyor. Tepe vidalı değil, klasik basçek tepe ve saat dört yönüne yerleştirilmiş. Birinci konumda tepeyi saat yönüne çevirerek tarihi, tersine çevirerek G M T kolunu ayarlayabiliyoruz.
İkinci konumda ise alışıldık şekilde saat ayarı yapıyoruz. Saat ayarı yaparken G M T kolu da diğer kollarla birlikte ve aradaki saat farkını koruyacak şekilde hareket ediyor. Tepenin üzerinde Seiko logosu yer almıyor. Yani Seiko beşlerden alışık olduğumuz gibi sade bırakılmış. E artık G M T kolundan kadran içindeki yirmi dört saatlik iç bezelden, saatin yine yirmi dört parçaya bölünmüş dış bezelinden, tepesinden ve kolların nasıl ayarlanacağından bahsetmişken gelin hem saatin güvenli bir şekilde tarih ayarını yapmayı hem de G M T komplikasyonunu nasıl kullanacağımızı güzel bir örnek üzerinden açıklayayım. Diyelim ki benim gibi Almanya'da yaşıyorsunuz. Bugün ayın on üçü ve saat sabah dokuz. Önce her zaman yaptığımız gibi saati dokuz ve üç arasındaki tarih fonksiyonunu olumsuz etkileyebilecek tehlikeli bölgeden çıkarıp tepeyi bir kez çekip saat yönünde çevirerek tarihi bir gün öncesi yani on ikisine ayarlıyoruz. Sonra tepeyi klasik iki kez çekerek saatimizi ayarlıyoruz. Hatta bunu da saniye kolu tam on ikideyken yapalım ki hacking özelliğini de efektif olarak kullanmış olalım. Yani saatimize gerçekten ince ayar yapabilelim. Tarih penceresinin değiştiği on iki, saat gece on ikiyi temsil edeceği için buradan ilk turda dokuza kadar gittiğimizde saat sabah dokuzu ayarlamış oluyoruz. Bir tur daha çevirseydik akşam dokuza ayarlamış olacak. Evet, gördüğünüz gibi yerel yani yaşadığımız yerin saatini ve tarihini doğru şekilde ayarladık. Şimdi diyelim ki aileniz de Türkiye'de yaşıyor. Arada bir saat fark var. Yani orada saat sabah on. Tepeyi bir kez çekip bu sefer saat yönünün tersine çevirerek G M T kolunu ayarlıyoruz. Ama unutmayın, G M T kolu saatin kadranın içindeki yirmi dört saatlik skalaya göre çalışıyor. G M T kolunu buradan gündüz on değerini alıp tepeyi sıfır konumuna getirdiğimizde artık saatimizle hem yerel hem de ikinci bir saat dilimini takip etmeye başlıyoruz. Ve son olarak da diyelim ki eşinizle balayına Bali'ye gideceksiniz. Arada altı saat fark var. Yani Bali'de saat öğleden sonra üç, diğer bir deyişle on beş. Bu sefer de yirmi dört saate bölünmüş bezelimizi çevirerek ve bezelde saat on beş değeri G M T koluna denk gelecek şekilde ayarlayarak artık oradaki saati de okumaya başlayabiliyoruz. İşte bileğimize taktığımız bu mekanik ve büyüleyici alet bize üç farklı lokasyonun, üç farklı zaman diliminin saatini aynı anda okuma imkanı sunuyor. Ayın on üçü Almanya'da sabah dokuz, Türkiye'de sabah on ve Bali'de öğleden sonra on beş. Gerçekten inanılmaz.
Bu videoda da diğer her videoda olduğu gibi saatin piyasaya sürülmüş diğer kadran ve bezel renklerindeki varyantlarından da birkaç görsel paylaşarak kendi tarzınıza, karakterinize ya da moda anlayışınıza uygun olanı seçebileceğinizi belirteyim. Sonu J bir ile biten versiyonları da kadranlarında Made in Japan ibaresi bulunan modellerdir. Meraklısına duyurmuş olalım. Arka kapak ise Seiko'dan alışık olduğumuz şekilde cam olarak tasarlanmış ve in-house, yani Seiko'nun kendi tasarımı ve üretimi olan G M T'de çığır açmış otomatik dört R otuz dört kalibreyi izleme imkanı sunuyor. Güç rezervi kırk bir saat olan bu kalibrenin saatte yirmi bir bin altı yüz vuruş yaptığını, ayrıca elle kurma ve hacking dediğimiz saniye durdurma özellikleriyle geldiğini de söyleyelim. Rotor sesi duyulabilir ancak rahatsız etmeyecek seviyede. Mekanik saatleri sevenler için tatmin edici diyebiliriz. Bileziğe gelecek olursak jübile tabir ettiğimiz ve yine Rolex'in bin dokuz yüz kırk beş yılında tasarlayıp saat dünyasına armağan ettiği çok parçalı yapısı sayesinde hem esnek hem konforlu ve bu parçalar arasındaki yüzey geçişleri sayesinde de bir o kadar şık duran, benim de kişisel olarak çok beğendiğim bir bilezikle geliyor saat. Bileziğin yapısı saatin genel hatlarıyla çok uyumlu. Bu yüzden de saatli bütünleşik bir hava veriyor. Klasik ve sportif tarzı harika şekilde dengeliyor. Aynı zamanda Seiko'nun bu bilezikte gerçekten iyi bir işçilik ortaya koyduğunu belirtelim. Boynuz aralığı ise yirmi iki milimetre. Bu ölçülerde dilediğiniz türde kayış ve bileziği saate uygulayabilir, ona bambaşka karakterler katabilirsiniz. Klips ise katlanır ve kilitlenir tipte. Üzerinde ise Seiko logosu bulunuyor. Çok üst düzey bir işçilikten bahsedemesek de açıp kapaması güvenli ve kolay. Saatin genel yapısı ve hissiyatı segmentinin çok üzerinde arkadaşlar. Zaten bu yüzden de birçok kullanıcı tarafından Grail Watch Killer, yani Grail Watch katili olarak da anılıyor. Grail Watch dediğimiz şey bir saat severin ulaşmak, koleksiyonuna katmak istediği nihai saat anlamına geliyor. Biz buna hedef saat deyip Türkçeleştirelim. Örneğin benim için güncel olarak Omega Speedmaster Snoopy, sonrasında da Patek Philippe Nautilus'u bu kategoriye koyabiliriz. Ancak hedef saati Rolex G M T Master Batman olan biri için SeikoBlueberry yani tabii ki de bir Grail Watch Killer veya hedef saat katili olabiliyor. Tıpkı Rolex Submariner almak isteyen biri Tudor Black Bay alırsa onun da bir hedef saat katili olabileceği gibi. Bu saat gündelik, casual ve hafif şık stillerde rahatlıkla kullanılabilir. Ben özellikle mavi ve beyaz tonlarıyla kullanmayı seviyorum gördüğünüz gibi. Ama hemen her renge uyum sağlayacak sade bir havası var.
Kırmızı G M T kolunun yarattığı kontrast onu zaten daha da dikkat çekici kılıyor. Yani gömlekle de, beyaz tişört, kot pantolon kombiniyle de, sweatshirt, mont, deri ceket fark etmeksizin her türlü kullanabileceğiniz çok yönlü bir saatten bahsediyoruz. Momentum'da koleksiyonumuzu büyütürken karakteri olan özel saatleri seçmeye dikkat ediyoruz. Ama bu saat karakterinin yanı sıra vizyon da taşıyor. SeikoBlueberry sadece zamanı gösteren bir makine değil, zamanı hissettiren bir arkadaş gibi. Bazen size nerede olduğunuzu hatırlatıyor, bazen nerede olmanız gerektiğini. E bu haliyle de sadece fiyat performans anlamında iyi bir G M T saat değil, koleksiyonunuzda gururla taşıyabileceğiniz çok güzel bir parçaya dönüşüyor. Zamanı izlemek güzel şeydir. Ancak zamanı yönetebilmek bambaşka bir seviyedir. İşte bu saat o seviyeye varmanın en ulaşılabilir yollarından biri. Eğer siz de kendi momentumunuzu oluşturmaya başlıyorsanız bu kanal sizinle büyüsün isterim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar hafta içi bir gün YouTube üzerinden Zamanın Ruhu adında beni daha yakından tanıyabileceğiniz, sorularınızı sorabileceğiniz ve genel olarak saatler üzerine keyifli sohbetler çevirdiğimiz canlı yayınlar yapıyorum. Bu yayınları kaçırmamak için de çana tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Ve yorumlara sizin ilk G M T saatiniz neydi yoksa hala seçiminizi yapmadınız mı yazın, konuşalım. Çünkü arkadaşlar biz her zaman olduğu gibi küçük adımlarla büyük bir şeye doğru gidiyoruz.